Merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeni regülatif gelişmelerle birlikteyiz. Dün MASAK iki tane rehber yayımladı. Biri iki bin yirmi bir yılında kripto varlık hizmet sağlayıcıların yükümlü olmasıyla birlikte paylaştıkları Kripto Varlık Hizmet Sağlayıcılar Rehberi'nin güncellenmiş versiyonu. Bir diğeri ise sıkılaştırılmış tedbirler rehberinin yine güncellenmiş versiyonu. E, sektördeki oyuncular bir süredir S P K'nın getirdiği kurallar ile MASAK'ın getirdiği kurallar arasında bir takım çelişkiler olduğunu yorumluyorlardı. E, görünen o ki MASAK e, bu çelişkileri ortadan kaldırmak ve sektörde yeknesak bir uygulamaya geçmek için bu rehberleri paylaşmış halde. Daha fazla uzatmadan rehberdeki önemli başlıkları size aktarmak isterim. İlk olarak müşteri kabul süreçlerinin nasıl olması gerektiği, yani canlılık testiyle mi yoksa görüntülü görüşmeyle mi olması gerektiği konusu netleşmiş oldu. MASAK on üç Mart iki bin yirmi beş tarihi, yani S P K tebliğlerinin yürürlüğe girdiği tarih itibariyle gerçekleşen tüm müşteri kabul süreçlerinin görüntülü görüşme metoduyla olması gerektiğini paylaştım. E burada ikili bir ayrıma gidilmiş halde yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört tarihi öncesinde ve on üç Mart iki bin yirmi beş tarihi sonrasındaki tüm, e, müşteri kabul süreçlerinin görüntülü görüşme metoduyla yapılması gerekiyor. Bu iki tarih arasında, yani yirmi beş Aralık ile on üç Mart tarihleri arasında ise, e, kimlik tespiti süreci canlılık testi yoluyla uzaktan kimlik doğrulama metotlarına uygun şekilde gerçekleştiyse ilave olarak bir görüntülü görüşme şartı aranmamakta. E, kripto firmaları bazı durumlarda, buna örnek olarak yabancı kimlik numaralı müşterilerin kimlik tespitini verebiliriz. E, kurye ya da dışarıdan hizmet sağlayıcı kullanabiliyorlar. E, MASAK e, bu gibi durumlarda yine tüm, e, yükümlülüğün kripto firmalarında olduğunu da açıklamış oldu rehberde. E, bir diğer tartışmalı konu ise MASAK kapsamında yükümlülerin sadece platformlar mı yoksa saklama kuruluşları da olup olmadığıydı. MASAK burada, e, S P K'nın paylaşmış olduğu K V H S tanımını benimsedi ve üçlü şekilde, e, platformlar, saklama kuruluşları ve kripto varlıkların ilk satış ya da dağıtım dahil olmak üzere, e, kripto varlıklarla ilgili hizmet sağlamak üzere belirlenmiş diğer kuruluşların da tamamının yükümlü olduğunu paylaştım. E, platform müşterilerine ait kripto varlıkların tamamının saklama kuruluşunda saklanması halinde, e, seyahat kuralı yükümlülüğün sa-, saklama kuruluşunda olduğu açıklanmış oldu. Önemli bir nokta. Neden böyle bir açıklama yapıldı? E, platform müşterilerinin herhangi bir transfer işlemi iletmeleri durumunda, e, saklama kuruluşunda olduğu için yüzde yüz varlıklar, bu transfer işlemi aslında saklama kuruluşunun sıcak cüzdanları arasında gerçekleşiyor. Bu nedenle de yükümlülüğün saklama kuruluşunda olduğunu açıklamış oldum. Neydi sakla, e, neydi seyahat kuralı? E, travel rule olarak da biliniyordu bu kural aynı zamanda. Kripto varlık transferi yapacak olan kullanıcıların transfer işlemlerinde gönderici ve alıcı bilgilerinin paylaşılması zorunluluğuydu. Şimdi müşteriye ait varlıkların yüzde yüzünün e, saklama kuruluşunda olması halinde e, seyahat kuralı yükümlülüğünün saklama kuruluşunda olduğunu bahsettik. E, burada MASAK şunu belirtiyor, artık platformun böyle bir zorunluluğu bulunmamakta. E, bu önemli bir nokta aslında. E, çünkü burada altını çizmek istediğim MASAK'ın nokta da şu, seyahat kuralı anlamında sadece bu yükümlülüğü e, saklama kuruluşuna vermiş halde platformun fakat diğer yükümlülükleri aynı şekilde devam eder durumda. E bunlara ilave olarak saklama kuruluşlarının platform müşterisiyle haricen bir çerçeve sözleşme imzalama yükümlülüğü olmadığını da belirtiyor. E burada her ne kadar böyle bir yükümlülüğü olmasa da platform müşterilerinin müşterinin tanınması için gerekli olan tedbirleri de yerine getirmesi gerekiyor olacak saklama kuruluşunun. E bu tedbirleri yerine getirebilmesi için de e, platform müşterilerinin verilerinin saklama kuruluşuna aktarılıyor olması gerekecek. E, bu önemli bir konu. Bunu aynı zamanda kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında da değerlendirmemiz gerekecek. E, genel olarak rehbere bakıldığında MASAK e, kripto varlık hizmet sağlayıcıların tek yükümlülüğünün kimlik tespiti olmadığı, bunun dışında monitoring faaliyetlerini sıkı bir şekilde uygulamaları gerektiği, işlem amacı, fonun kaynağı gibi konularla ilgili denetimlerde bulunması gerektiği ve bir şüpheye düşülmesi halinde de MASAK ivedi şekilde e, bu konunun şüpheli işlem bildirimi metoduyla gerçekleşmesi gerektiğinin altını çiziyor. E, rehberle ilgili paylaşacağım önemli noktalar bu şekilde. Teşekkür ediyorum.
Paribu.